Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakın daha önce bu çeliklediğim sardunyaları sizlerle birlikte dikmiştik. Çeliklerimiz çok küçüktü, ayırmasını yapmıştık. Ayırırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsetmiştim. Bakın bu videoda size çiçeklerini göstermek istiyorum. Çok güzel açtılar. Hatta çiçeğini taşıyamıyor. O kadar küçük ki çünkü dalı. Çiçekleri de büyük bir daldan şöyle iki çiçek dalı çıkarmış. Ucunda 6-7 tane çiçeğimiz var. O yüzden taşıyamıyor. Şu daha dik duruyor. Diğeri ise henüz açmadı. Bakın bunda da yine ama tomurcuğumuz var. Bunları sizlere göstermek istedim. Bakın eğer o videoda anlattığım şeylere dikkat ederseniz çelikleriniz çok güzel, sağlıklı bir şekilde gelişir. Sizleri de böyle çiçekler açarak, hatta minik bir daldan çiçekler açarak çok mutlu ederler. Bu da yine o yöntemle çoğalttığım bir sardunyamdı. Yine farklı bir yere dikmiştim. Orada köklendirip böyle küçük bir saksıya almıştım. Bakın bu da yine çok güzel açmış, çok güzel gelişmiş durumda. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu sardunyam biraz daha farklı. Aslında ikisi de ceylangöz sardunya ama bunun çiçek yapısı daha farklı. Böyle biraz orkideyi andırıyor. Şöyle bakın yine şu diğer tarafta güzel bir tomurcuğumuz var. Bu arada dışarıda çok fena bir rüzgar var. Yağmur yağıyor. O yüzden rüzgarın sesini duyabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Hemen hemen saksımızın hepsini doldurduk. Bakın ben alt yapraklarını, böyle büyük yapraklarını budamıştım. Sardunyalarınızın alt yapraklarını budarsanız yine gelişimleri çok güzel oluyor. Özellikle bu tür sardunyalarda, yaprakları büyük olan sardunyalarda bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü alt yapraklarımızı budadıktan sonra yine kenarlardan çok güzel şöyle filizler atmaya başladık. Yaprakları budarsanız bitkimiz enerjisini şöyle gördüğünüz gibi çiçeğine verir ve bol bol tomurcuk oluşturur arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Alt yaprakları buduyoruz. Bu da ayrı bir püf noktasıydı. Şöyle bakın göstereyim size yine bu taraftan ışığa doğru döndürüyorum ben bunu ki tek taraflı büyümesin. Normalde şu tarafa eğimliydi arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten. Hemen şöyle ters yönde ışığa doğru çevirdim. Şunu da göstereyim sizlere. Bu da yine diğer bir çelikler arkadaşlar. Sizden sonra bunları o saksıdan alıp buna dikmiştim. Bakın bunda da yine tomurcuğumuz var. Bunlar da farklı renkler açıyor. Bu çikolata sardunyam, artık <laughs> yapraklarından bile tanıyorum. Bu diğer ceylangöz sardunyam. Yani bunların ikisi değil, diğer farklı olan. Bu da yine sanırım şu çikolata sardunyalarımdan, sardunyalarımın fidesinden arkadaşlar. Bakın bunda da tomurcuk var. Yine çok güzel bir şekilde büyüyorlar ama burada 3 tane var.
Sanırım daha sonra bunları da yine ayıracağım. Bakın ilk o videoda söylediklerime uyarsanız gerçekten çok güzel büyüyorlar. Şu an bunları bile aslında ayırmam gerekiyor. Bunlar zaten tek renk, ayrı saksıdalar. Şöyle sizlere göstermek istedim. Bitkilerimin güzelliğini. Anaç bitkim zaten açtı. Onunla ilgili yine video çektim sizlere. Budama videomdan sonraki halini göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bol çiçekli kalın arkadaşlar. Sağlıkla ve huzurla kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var.